Merhaba arkadaşlar. Cuphead'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bu adayı bitirmiştik arkadaşlar. Yani klasik bir şekilde bitirdik. Herhangi bir şekilde rank kasmadık. Ve artık ikinci adaya geçmeye hazırız. Şimdi King Dice'la konuşacağız.
I'm Mr. King Dice. I'm the gamest in the land. I never play nice. I'm the devil's right hand.
Tamamladığımız için geçebiliyoruz.
I can't let you pass, 'cause you ain't done.
Bu arada müziği ne güzelmiş ya buranın. Evet, ikinci ada da burası. Burada tabii işler biraz daha karışıyor. Hiç ölmeme gibi bir iddiam yok. Onun için çok bir şey söyleyemeyeceğim. Yine bu bölümde bol bol öldüğümü göreceksiniz muhtemelen. Tabii bu arada alabileceğimiz şeyler varsa bir almaya çalışalım. Tamam, süperimiz hazır. Charm bundan olsun. Market aşağıdaydı galiba. Aynen. Buradan alabileceklerimiz varsa bir bakalım. Mesela şu olabilir. Neden olmasın? Bakın şu. Daha sonra da diğerlerini yavaş yavaş alırız. Bunu da ikinci slota yerleştirelim. İhtiyacımız oldukça kullanırız. Gayet kullanışlı bir şey. Zaten göreceksiniz. Yanlış tarafa gidiyorum. Buradan gitmem gerekiyor. Hemen diğer adaya hızlıca geçelim. Ve buradan başlayalım.
This match will get red hot.
Bakın silahı falan nasıl değiştireceğimizi söylüyor. Oo.
Aman. Bu arkadaş biraz canımızı yakabilir. Üst taraftaki ördeğe çarptım. Bakın bu şekilde geri dönebiliyor. Bu silahın ben bu yönünü seviyorum. İyi ki bunu seçmişim. Hadi patla. Ha, sonunda. Hemen süperimizi kullanalım. Bu süperi niyeyse daha çok seviyorum. Keşke bir de hasar almasaydık diyeceğim de öleceğim sanırım. Tamam, hallettik bunu da. Evet, en sıkıntılı haline geldik. Evet, çıldırdı. Şimdi neden sıkıntılı dediğimi anlayacaksınız. Gördüğünüz gibi. Aslında az da kalmış.
A great slam and then some. Now go!
Ya hadi be. Çok basit yerde hasar aldık ama. Neyse gitti. Bu iki canı iyi korumam gerekiyor. Evet, bu çılgın palyaçoyu da halledebilirsek güzel olacak. Muhtemelen yine öleceğiz gibi de bakalım. Belki de ölmeyiz. Şunun zamanlamasını ayarlayamadım. Onu ayarlayabilseydik iyi olacaktı ama. Çılgın palyaçomuz geldi.
Sakın düşme aşağıya, ölürsün. Hemen süperimizi yapıştıralım. Ultiyi de yapıştırdıktan sonra. Evet, çılgın roller coaster'ımız da geldi. Ah be! Ucu ucuna kaçırdık. Yani biraz daha dayansak işi bitecekti ama
A brawl is surely brewing.
dediğim gibi.
Now go!
Buradayken bu düz ateşi kullanmak daha mantıklı. Neden ufak bir dikkatsizlikte gidiyoruz? Hemen değiştirelim silahımızı. Evet, yine balon moduna geçti. Tamam. Gayet güzel gidiyoruz. Yine roller coaster modundayız. Şurada durursam güzel olacak da olmadı bir türlü. Neyse. Sorun yok. Ah be. Yine tek canla gidiyoruz. Bakalım. Bu hiç hoş olmadı. Zaten canavar roller coaster bizi yedi.
A great slam and then you're up.
Neyse, en azından şimdi biraz daha dikkatli gideriz. Aa, peri diyecektim ama bir türlü beceremedim onu. Direktman çarpışan arabaya kafa attım. Yine köpekten balonlarımız geliyor. Eyvah. Hadi. Tamam, dağıttık. Sinir bozucu. Gerçekten sinir bozucu. Hadi şu roller coaster gelmeden bitirelim şunun işini. Neyse, en azından süperimiz dolu.
Bu sefer sadece biraz daha dikkat edeceğiz. Hemen perimizi yapıştıralım. Ah!
Here's a real high-class bout. Now go!
Hadi bakalım. Bu sefer biraz daha dikkat. Şöyle bir retry yapalım da
A great slam and then some. Now go!
bir daha bir daha uğraşmayalım. Ay ay. Evet. Hadi bakalım gel buraya. Çılgın palyaço seni. Yani muhteşem bir şey ya. Ah! Yok. Bunu normal düz geçelim yeter. Bu sefer güzel gittik hadi. Gel bakalım gel. Nereden atıyorsun? Güzel buradan. Tamam sıkıntı yok. Bu sefer güzel geldik. Bu sefer büyük bir ihtimal ucu ucuna alırız gibime geliyor. Ah be. Peri diyecektim orada olmadı.
A great slam and then some. It's on!
Gel bakalım. Şuna bir yapıştıralım şunu.
Burada niyeyse şu biraz daha işe yarıyor. Evet, dağıldı. Roller coaster time. Harika. Geri yapamadım. Tüh. Ya en iyisi bunu son anda bir yerde kullanmak. Artık iyice çaresiz kaldığım zaman kullanmak. En mantıklısı. Ah! Sinir bozucu yaratıklar. Yapıştır. Ve knockout. Bayağı da uğraştırdı bizi. İyi, B aldık. Şimdi o kısım açıldı ve bir ruh daha elimizde. Şimdi hangisine girsek? Buna gireceğiz. Bu biraz daha zorlayıcı.
This match will get red hot. It's on.
Şimdi zaten ne demek istediğimi anlayacaksınız. Oo. Çok perilemeyle uğraşmayacağım. Ama yine de elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Evet. Korku moduna geçti. Evet. Güzel gittik gibi. Çok konuşamıyorum. Gel bakalım. Asıl sana C.
Aa, şaşırdım. Evet. Git bakalım. Şimdi en çılgın haline geliyoruz. Aa, hadi be. Patla bakayım. Evet, bu halini de indirdik. Evet. Çok kötü oldu bu. Hep ucu ucuna yerlerde kaçırıyoruz.
Here's a real high-class bout. It's on.
Hoppa. Evet. Bu arada unutmayın, sadece o pembe olanları perileyebiliyorsunuz. Hoppa. Hadi be. Burada hiç hasar almasaydık keşke. Öbür tarafları sorun oluyor. Bir kere ipin ucunu kaçırdık mı tamam, geçmiş olsun. Neyse. İyi ki oyunda geri dönme şansımız var.
And begin.
Ama bu kadar da olmaz ki.
This will get red hot. It's on.
Bu haliyle ilk kez kapışacağım. Bu attığı şeyler fena takip ediyor. Evet. Yapma, yapma, yapma. Hayır. Geçtim. Hiç hasar alınmayacak yerde hasar aldım. Saçmalık. Neyse, hiçbir sorun yok. Hayaletin bir icabına bakalım. Geçtik. Sen bir defol bakayım.
Evet. İyice çıldırdı. Yapma be. Patla. Şimdi gelecek gene manyak. Dikkat. Ucu ucuna öldük değil mi? Evet. Neredeyse nakavt oluyormuş.
This bout will get red hot.
Bunu halledeceğiz ama. Çok gereksiz hasar yiyorum.
A great slam and then some.
Bunu halledeceğiz ama.
It's on.
Bu hali sanki hepsinden daha zor gibi.
Good day for a swell battle. Here goes.
Yuh. Tamam, güzel. Uuu. Hadi öl bakayım artık. Çekil yolumdan şöyle. Hep en zor olan yerde çıkar. Gördüğünüz gibi. Güzel gidiyoruz. Uf. İyi atlattık. Güm. Hadi bakalım kaybol. Gözüm görmesin seni. Bombardıman başlıyor. Yapma be, yapma be. Çok rahat davrandığım için hasar alıyor. Güle güle. Geldi kötü cinimiz.
Aa, şunu unuttum.
This match will get red hot.
O her tarafa vurabiliyordu.
A great slam and then some. Here goes.
Olamaz. Bunda hiç perileyemiyorum. Bu boss'un en sevmediğim hali bu.
Good day for a swell battle. You're up.
Hop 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 hop. Hadi artık kaybol gözümün önünde. Mümkünse gözüm görmesin seni. Şaşırdım birden. Ah. Yapma be. Saçma saçma hasar alıyoruz ya. Halbuki hareketler o kadar karışık değil ama uğraştırıyor biraz. Tamam. Burayı da en azından 2 HP ile geçebilirsek bizim için güzel olacak. Ama yo. Bırak onu, yani ölmeden geçemedim.
A great slam and then some. Now go.
Hadi be.
Good day for a swell battle. Now go.
Hayır. Senden nefret ediyorum. Tamam. Aşağıdan çıktı bu sefer de.
Eyvah. Tamam. Ya. Bu kadar saçmalık olmaz. Hop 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 hop. Hadi defol. Burada çok dikkat etmek lazım. İyi ki o pembeleri perileyebiliyoruz. Yoksa var ya vay halimize. Kurtulacağım senden. Senden kalıcı olarak kurtulacağım. Bekle. Artık umurumda bile değilsin. Yap bakalım numaranı. Burnunun dibine girersek tabii ki öyle.
A brawl is surely brewing.
Yapacak bir şey yok.
It's on. Good day for a swell battle. It's on.
Gel buraya. İyi ki atış gücümüz kuvvetli. Gel. Tamam, harika gidiyoruz. İyi, güzel. Gördüğünüz gibi el alışkanlığı olunca bu şekilde geçiliyor. Yine de ama çok fazla sevinmemek gerekiyor. Hop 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 hop. Çılgın hayalet. Ölmedi bir türlü. İlla bana bir hasar aldırttın. Direktman patlatacağım bunu. Çekil bakayım yolumdan.
Güzel. Aa, şu şapkayı patla bakayım. Artık knockout zamanı. Üf. İki tane boss ne kadar uğraştırdı. Ve B artıyla yolumuza devam ediyoruz. Ve yeni bir yer daha açıldı. Ve bir ruh daha. Evet arkadaşlar. O zaman zaten bu bölüm yarım saate yakını oldu. Bayağı bir boss'ta oyalandık. Onun için şimdilik burada bitirelim bölümümüzü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.